Şöyle kahvaltımızı hazırladık. Çocuklar ekmekle yumurtaya gitti. Onları getirsinler. Şöyle biberli yumurta kızartacağım. Onlar gelince. Şöyle dolabın içini çıkardım. Temizliyorum bak. Lavabomuzun altı böyle. Onları yerleştireceğim. Bunları silip düzenleyeceğim. Bunları sileyim, yerleştireyim. Oradan alt kısmına yapacağım.
Çekmece düzenim böyle arkadaşlar. Şöyle dolap içinde böyle düzelttim. Şöyle arıtmamız var altta. Şöyle yağımız, şekerimiz, pekmezimiz. Dolap içi düzenim de böyle arkadaşlar. Şöyle bir yeşil limonum var. Onu soyacağım. Şöyle arkadaşlar perdemi değiştirdim. Fark ettiyseniz bu perde böyle pileli.
Bu da şöyle kendimizin diktiği bir perdeydi. Güzeldi yani. Şimdiye kadar kullandık. Hala da kullanıyoruz. Şöyle biraz şey sökülmüş burası böyle. Onun için bunu çıkardım. Bunu dikeceğim. Şöyle. O da pileli bir perde. Şöyle koltuklara takılıyor. Pileleri göstereyim.
Anne onu dik
Şöyle. Evet.
onu diktikten
Bu burada daha önce büyük diye ben balkona takmıştım bunu. Şimdi yıkadım. Ne diyorsun oğlum?
ne bunu da oraya ses koysak ya.
Oraya nasıl koyacağız? Oraya fazla olur. İşte böyle temiz temiz taktık bakayım. Güzelce. Bunu şöyle göstereyim. Şöyle yakından. Eski perdeler arkadaşlar ama inşallah yenisini de takarız. Değil mi oğlum?
Ee.
Oğlum derslerine iyi çalışır da. Şöyle şuraları daha düzelteceğim. Şunu taktım. Öbür perdem de yerde. Onu da orasını dikeyim. Temiz zaten. Şöyle temiz temiz. Bu da temiz. Bunu aldım. Taktım. Yeni perdeler de alacağım inşallah. Allah izin verir de kısmet ederse. Hep düşünüyorum ama işte imkan el vermedikçe de alamıyoruz. Şöyle perdemi koymuştum bazamın altına. Öyle çok da düzensiz değil arkadaşlar. Şöyle şimdi düzenledim. Orada şu kırmızı olan yerde de hala perdem var. Şöyle pileli perdeden. Biz daha önce kendimiz dikmiştik. Onlar pileli değil ama onların alt ve üst olaraktan kullanıyoruz. Eskileri değerlendiriyorum. İşte elime imkan geldikçe de yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ben hemen o perdemi dikmeye gideyim. İşte perdemi dikeceğim. Şöyle çamaşır yıkanıyor, sesi geliyor. Mutfağımızı temizledik. Şurayı da bir düzenleyeyim.